Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorum? Biz perşembe akşamındayız hala. Ben yine başladım akşamdan. Dönere gidiyorum arkadaşlar. Yani kendi işlerim hariç. <laughs> Bir de döner var. Ona da bir bakayım ne var ne yok, ödemeler falan varmış. Onları bir halledeyim. Dün Kaufland'a gitmişken ama gerçekten alışveriş kafasıyla gitmediğim için ya insan diyorum bir dilim ekmek almaz mı? Hiç ekmek almamışık. Hani arabayla gitmişsin, al böyle bol bol, değil mi? Koy kenara. Yok. Nerede akıl? Akıl kalmadı. Anlayacağınız dönerde işimi hallettikten sonra Netto'ya gideceğim. Ekmek alayım birazcık. Bu akşamlık var. Yarın sabaha da var. Ama yarın almak gerekmesin diye. <laughs> Öyle diyeyim. Şöyle çarşıda hemen dedim ben açayım. Değil mi kamerayı? Hemen göstereyim ben ne yapıyorum acaba diye. Öyle canlarım. Hadi bakayım oğlanlar ne yapıyor. Sonra görüşürüz. Size papağanları da göstereyim bir güzel. Ötüyorlar, yanına yaklaşınca susuyorlar. Kuzular. Merhaba. Merhaba. Ay çok güzel bunlar. Çok akıllı. Uzaklaşınca ıslık çalıyorlar arkamdan. Çapkınlar. Çapkın kuşlar. Gireyim şimdi Netto'ya. Ekmeğimi de alayım, eve gideyim. Bakar mısınız, ağaçları var. Uzaktan bilmiyorum ıslık, yani ıslık çalmalarını duyuyor musunuz ama <laughs> çok komikler ya. Görün bakın, böyle yüksek sesle ıslık çalıyorlar. Ha, gelene geçene yapıyorlar onu. Öyle bakkala gitsem mi acaba? Çekirdek unutmuştum geçen gün. Acaba çekirdek alsam mı? Bakkalda ekmek varsa hiç Netto'ya inmesem mi? <laughs> Ay bu akşam böyle evdeyim ya akşam, ama gerçekten akşam saat 8.30. Dedim mi ben size saati hatırlamıyorum. Neyse 8.30. Dedi kapamış, her yer kapalı. Bakkal açık hala. Ne hoş. Bir göz atayım bakkala ben. Şimdi eve gitme zamanı. Bakın bir torba ekmek aldım. Şöyle göstereyim. Netto'da. Bakkaldan da 2 paket çekirdek. O kadarcık. Girdim, zaten kapatıyorlar. Böyle topluyorlardı. 2 paket çekirdeği aldım. Arada canımız istiyor. Ben bu yakınlarda abarttım biraz yine. Ama çok tatlıya sardım. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Çikolataları götürüyorum. Yani yemek yemektense çikolata. Demek ki belki enerjiye ihtiyacım var. Ne bileyim.
Şu an yani umarım almıyorumdur. Pazar günü görürüz, değil mi? Leylüş'ten haber var. Bana video göndermiş. Onu söylemeyi unuttum. Yağmur yağmış ama nasıl yağıyor? Savura savura Denizli'de. Yani onlar hala Denizli'de, köyde. İşte ilçede. İlçe midir, köy müdür? Öyle bir şey. <laughs> Nasıl savura savura. Ay çocuklar nasıl mutlu. Çakalım da rahatlamıştır. Umarım sizleri de yağmıştır. Ben her gün zaten yağmur diliyorum sizler için. İnan bir an önce yağsın. İnşallah böyle birazcık yağ serinleyin. Tamam yaz sıcak olacak yani. Ama işte işi bitirdik. Tüm gün yağmur yağdı. Şu an çisiyor şimdi. Puf kuruyor diyelim. Bakar mısınız etrafa? Oh, gidelim eve de. Biraz dinlenip bakalım ne yapacağız. Ve bugünden yüz yüze de merhaba. Sonunda yüz yüze merhaba diyebildim. Şu an saat 5. Eve geldikten sonra ne yaptım? Ay kızlar durun, akşamdan başlayayım. Akşam ben dedim ya böyle dua ediyorum sizler için yağmur yağsın diye. Akşamsı bir baktım yorumlara. Filiz yazmış Antalya'da yağmış, bayağı yağmış. Zeynep umarım kulakların çınlıyordur diye. Her yerde yağsın ya. Bilmiyorum Bursa'ydı, Kıbrıs'tı. Hani her yere yağsın inşallah. Ama vermişlerdi, ben size dedim. Haberlerde vermişlerdi. Şimdi <laughs> işe gittik geldik. O akşamdı <laughs> ilk görüntüler. Akşamdandı. Dönerde de işimi hallettim. Oh. <laughs> Bayağı bir yoğun geçiyor arkadaşlar. Böyle bayağı bayağı yoğunluk bende işler. Kuzum. Oh, bu da hep ağlıyor. Puffy'nin bir şeyi var. Bir şey arıyor. Eşim dedi acaba çakalı mı özlüyor, bu ne yapıyor dedi. Dedim hiç bilmiyorum, annem de yok. Geldim şimdi ablama. Dedim Dimoş'u bir görelim. Şöyle bırakayım size, oturayım 2 dakika. Kollarım ağrıyor. Foşur foşur temizlik yap. Sonra çalış değil mi? Bu kollar bize lazım. Ve gördüğünüz gibi montlayım. Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk. Şimdi diyorum, şimdi uyandım ya. Hani battaniyeyle böyle örtünmüştüm. Yatak odasında yattım. Dedim acaba ondan mı? Yok. Yani neredeyse 40 dakika oldu kalkalı. Üşüyorum, üşüyorum dedim. Vallahi utanmasam montu alıp gireceğim. Kız sen ne utanacaksın dedi. <laughs> Uzun kollu, uzun kollu şöyle incecik bir şey giydim. Bu pufiyi çıkaramıyorum. Dün çıkaramadım arkadaşlar. Saat 6:30 muydu son? Sizlere hoşça kalın dedim, işte videoyu kapattım. Ay ne uğraştım ne uğraştım. Hayır gelmiyor. Evden çıktık annemin köşesine kadar eve dönmek istiyor. Ve yani böyle gün boyu mıyık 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 ağlıyor. Anlamıyoruz, sebebini anlamıyoruz. Ne istiyor anlamıyoruz. Şimdi aldım elime tasmayı, gittim kapının yanına. Kendi geldi. Eşim de dedi hani bahçeye gitmezse de Dimoş'a kadar gidin. Hem Dimoş'u dolaşmış olursun. Dimoş'la da oynamak istiyor ya. Çakalı mı özlüyor acaba dedi. Dedim olabilir. Gerçekten olabilir. Ama Dimoş yok. Dimoş nerede? Şimdi Dimoş arayacağız. Ay anneciğim var ya, her yerini tertemiz yapmış. Benim süper annem. <laughs> Gerçekten. Böyle etraf komple tertemiz. Durun bakayım, bu da beni takip ediyor yine. Leylüş'ün evini gezelim mi? <laughs> Leylüş'ün evini gezelim. Şöyle göstereyim. Ne olacak? Yoklar zaten. İzin alacak halim de yok. Maşallah anneciğim. Bakın bu nereden geliyor. Buldun mu kızım Dimoş'u? Nerede Dimoş? Ya keyfi var. Öyle hasta gibi değil. Ama bir şey arıyor. Ne oldu kuzum? Dimoş nerede? Nerede Dimoş kuzum? Buldun mu Dimoş'u? Oturma odasında şöyle kabaca bir göstereyim. Bak Dimoş'un oyuncakları burada. Ama kendi nerede? Kendini nerede kuzum Dimoş, yok mu? Arkadadır o. Onu da görünce ağlıyor. Şimdi diyor sen biliyor musun gerçekten çakalı istiyor bu. Dedim olabilir. Bunu görmüştünüz zaten değil mi? Misafir tuvaleti. <laughs> Leylüş'ümün misafir tuvaleti. Ben de buradayım. Gözlere <laughs> Ben de gözlere bakın. Ama birazcık uyumak iyi geldi. Gerçekten çok iyi geliyor. Kuzum koştur koştur nereye kadar? Gel bakalım yukarıda mı? Hadi bakalım. Ay, meraklı. Kimseyi bulamıyor arkadaşlar. Böyle evi dolanıyor. Kimseyi de bulamadığı için canı sıkılıyor. Kuzum anneanne kapamış kapıları. Evet. Ne yapalım? Kapı içeride kalmasın bu. Arasımın odası. Kuzum yoklar mı? Kimse yok aşkım ya. Gel. Gel anneannen görürse yatakların üzerinde gezdiğini. Bak seni ne yapar. Dur. İzlerimizi kaybettirelim. <laughs> Değil mi aşkım benim? Hadi bakalım tuvalete. Banyoya. Oh maşallah. Her yer şey. Şu camı silememiş annem, dedim ben hallederim onu. <laughs> Dedim uğraşma. Kireç çözücüyle ben de dedim var, porçöz var. Bu.
Dimoş. Ay burası karanlık. Kızım basma. Basma yataklara. Ah ah in in. İn anneanne kızar in. Bu da Cengiz'imin odası. İn kuzum in. Hadi bakalım. Dur buradan da silelim izlerimizi. Videoyu izlemez umarım. Burada da ablamın odası işte. Yatak odası. Hadi kuzum aşağıya. Hadi kuzum aşağıya. Oh. Bulalım mı Dimoş? Nerede acaba? Bahçede büyük ihtimal bahçede. Ay güneş çıktı. Ben montla. <laughs> Var ya beni gören güler bana. Gerçekten güler. Ha, burası da böyle. Televizyon falan. Burayı biliyorsunuz zaten. Her gün geldiğim. Gel kuzum bahçeye bakalım bakalım. Sen şimdi bir de bahçeye isteyeceksin değil mi? Senin keyfin yerine geldi. Hadi bakalım. Bir de bahçeye bir tur atarız biz. Başka işimiz yok. Çünkü ne oluyor? Aa, uçak geçiyor galiba. Dimoş. Ah orada orada. Bulduk. Ay kızım niye oralardasın? Sevemiyorum oralardan. Bakar mısın şuradan domates vardı. Aa yeni olmuş. Ben iki gün önce galiba geldiğimde koparmıştım. Şöyle. Çok güzeller. Çok lezzetli. Böyle turuncu ama büyük ihtimal fazla kızarmayacak onlar. Yani ne bileyim. Çok tatlılar. Ekşi falan değil. Çakalı özledi. Arıyor. Durun bakayım şimdi bak. Pufi. Çakal nerede kuzum? Nerede çakal? Pufi. Hani çakal kuzum? Oh. <laughs> Hemen geliyor seveyim diye. Nerede kuzum yok? Hani gel Dimoş'a bakalım gel. Ay çok meraklı Dimoş'u görmeye ama. İstemiyor Dim. Oraya gitme, korkutma hayvanı. Gel buraya. Ha, şurada. Dimoş. Teyzem. Merhaba. Sen niye oradasın aşkım? Nerede Dimoş kızım? <laughs> Bak ya. Bak ya. Nereden bakıyor? Gel kızım. Gel ben seni elime alayım. Gel göstereyim ben sana Dimoş'u. Gel. Gel. Tamam. Dur. Dur kız tepinme. Debelenme. Hoppa. Hani Dimoş? Bak. Nerede? Gördün mü? Evet. Burada kuzum burada. Merak etme. Onu arıyor. Tamamdır. Oğlum iyi misin? Mama yedin mi? Gelmişken mamasına da bakayım onun. Ay güzel oğlum benim. Annem diyor ben gittiğimde kızım diyor hemen nereden geliyor bilmiyorum çıkıyor. Dedim alıştı şimdi. Kendini sevdiriyormuş. Dedim yalnız ya. Ama kediler sever yalnızlığı değil mi? Kaliteli yalnızlık. Öyle kuru gürültü sevmeyiz biz. Değil mi Dimoş? Hadi otur. Otur. Oturuyor mu yatıyor mu ne yapıyorsan? Bir seni rahatsız etmeyelim. Gideyim mamasına bakayım vereyim. Annem de gelir büyük ihtimal daha geç saatlerde. Erken daha.
Oy, semizotlarını bekliyorum arkadaşlar. Ben bir yemek yaptım ya, şeyi çok olmuş, pirinci çok olmuş diye. Ay, aman aman. Aman semizotların içine girme kuzum. Semizotlarını yiyeceğiz. Yemeğini yapacağız. Çok fazla. Bu semizotu değil değil mi? Bu ne? Yabani ot. Koparalım onu. Çok fazla pirinç koymuşum. O günü çok güzeldi. Sulu sulu yedik. Ertesi gün bir baktım. Aa, semizotu pilavı olmuş. <laughs> İçindeki pirinç kabarmış. Dereotu. Tohuma kalkmış, tohuma. Aşkım. Bu da bahçe kulübesi oturmak için. Gidelim mi kuzum bahçeye? Ha? Ne yapalım? Geleceksin mi acaba? Keyfin yerinde mi? Öyle canlar. Ben de durumlar böyle. İnanın yeni eski hiçbir şey yok. Yatıyorum, kalkıyorum, gidiyorum, geliyorum. Ay, kartonları hazırlamış annem, yumurta kartonlarını. Mamalara bakalım. Oo, babası doldurmuş. Neler var burada ne? <laughs> Babası doldurmuş. Ne bu çubuklar? Ha, yiyecek misin sen? Yemezsin ki kedi çubuğu. Bazen yiyor, bazen Mişo'nun mamalarından da yiyor aşkım. Değil mi? Gidelim mi bahçeye? Hadi bakalım, keyfi geldi. Bir tur atalım. Zamanım var nasıl olsa. Değil mi? Saat 8'e kadar zamanımız var. Ne yapsak kâr. <laughs> Sonra eve gidelim. Evde de bir şeyler yapalım. Evde hiçbir şey yapamadım bugün. Eşim süpürecek geldi. Ben biliyorsun dedi, süpürmek bende. Dedim aynen, süpürmek sende. Biz gidelim. Yemek falan yok. Yapmadım ama buluyorlar. Kızım dedi anne beni düşünme. Yani bir şey yapacaksan etli bir şey de yapabilirsin. Yani beni düşünmene gerek yok. Onlar şimdi yer bir şeyler. Ama yarına bakarız. Zamanım kalırsa yaparım. Kalmazsa da yapmam. Yapamayı öğrenmem <laughs> gerek. Değil mi kızım? Sokağın köşesine kadar gittik, döndü. Gelmiyor bahçeye doğru. Anneme mi götürsem açık? Çıkmışken böyle bir dolansın. Bir değişiklik olsun, bilemedim. Niye böyle yapıyor acaba? O şey dönemi de değil. Yani kızgın dönemi de değil. O zaman böyle çıkmak istemiyordu falan. Anlamadık. Ama zaten veterinere gitmem gerekiyor. Aşısı, yıllık aşıları olması gerekiyor. Mail göndermişlermiş şöyle buna. <laughs> Bir de isimleri yazmışlar. Kediniz Mişo ve köpeğiniz Puffy için yıllık aşı olmaları gerekiyor falan diye. Tarihi yakınlaştı. Ağustos ayında randevu almayı unutmayın demişler. Dedik tamam. Onların isimlerini böyle okuyunca o mailde ay nasıl hoşuma gitti. Kuzularım.
Değil mi kuzum? Hadi gidelim bakalım babu ne yapıyor. Babuya bir C yapalım. C yapalım babuya. Yürü kızım. Ayaklarıma dolanıyor. Mayko. Biz geldik. Ayda biri arıyor. Bakın nasıl oturdu. Bekliyor, babasını bekliyor. Değil mi kızım? İçinde müzik sesleri. Dizi izliyor baba.
Yani.
Şimdi gördüm Dimoş'u yatıyor orada. Okşadık biraz. Merak etme. Sen ne yapıyorsun kız? Serinlediniz mi?
Bak.
Ama
Arkadaş bu. Nerede onlar?
<laughs> Çakal arkadaş bulmuş kendine.
Ya dedenin köpeği.
Ya sen onları ikisini birlikte mi gezdiriyorsun?
Kimin köpeği?
Dedenin.
Ha.
Kayınpederin köpeği.
Hı hı.
Ay onun adı ne?
Johnny.
Johnny. <laughs> Johnny ile Çakal sokaklarda.
Johnny Macaroni.
Hı, hadi bakalım.
Babu.
Ay.
Çakal. Çakal.
Özledin mi oğlum bizi?
Çakal.
Bak bak Pufi'ye bak Michael.
Çakal.
Sen çakal dedikçe Pufi'ye bak.
Çakal.
Kızım nerede çakal?
Pufi.
Burada burada.
Bak çakal. Zeyno. Zeyno bir sigara çakal.
Tamam. Dur.
Pufi gel kızım.
Bak bak telefonda telefonda kızım.
Pufi. Zeyno çakala bak çakala.
E sen Pufi'ye baksana.
Bak. Ay bu. Bizimkisi hep ağlıyor, özledi. Bak orada kızım, bende dil çakal benim üstüme atlıyor. Bende dil oğlum.
Giymişsin yine kışlıkları.
Kız soğuk ya.
Pufi.
Bütün gün yağmur yağdı bak montla.
O kadar soğuk değil kız.
Aa dil. Sen dışarı çıktın mı?
E çıktım elbette.
Ne ara?
Gittim geldim.
Ben bilmem. Çok soğuk. Hadi dur dur kızım.
Ben sana bir video atacağım Dimuş'un. Topla oynarken.
Oyuncaklarını koymuş.
Özledin mi? O kimseyi özlemeyeri.
Kuzum yok çakal, ne yapayım ne yapayım kuzum, gelecekler inşallah.
Vallahi. Yemek koymaya yetiştiremiyor.
Dimoş'a gittin mi bugün?
Kaç kere?
Ne? Bir kere gitmek yetmiyor mu?
Dolaşayım. Canım sıkıldı, dolaşayım.
Arka tarafta. Şimdi. Yatıyor arka tarafta.
Olabilir.
Sandalye ama maması duruyordu, yememiş. Sen yeni mi koydun?
Sen giydin mi camkanına?
Giydim giydim, içeri giydim, komple gezdim.
Dedim işe gideceğiz ha. Kalan gitmeyeceğim yarın sabaha kadar. Bugün öğlen gittim.
Ama şimdi koydun hani öyle yememezlik yapmamış.
Alo.
Sen daha kapamadın mı canım?
Anlamadım ben de.
Ben şunu.
Sesliyim ben sizi.
Sesli.
Aman saklı gizli. Ma belki senden dur konuşacaktık.
İyi ya. Dima için konuşuyoruz. Öğlen gittim diye.
Hadi ceviz kır o da.
Ama nasıl kapanır bu?
Canım kırmızıyı bastı sana sen.
Ha, meydan çıkmıyor.
Oh, başka ne yaptım? Dün dinlendim.
Azıcık goblin alayım dedim elime.
Sonra.
Azıcık işledim. Yattım uyudum.
Ben de uyumuşum. Ne yapacağız bilmem böyle. Bir saat uyumuşum gene.
İyi.
İyi de. O uyuduğu yer sanki işler kaldı öyle.
Ben ekmek yedim bugün.
Aa, iyi yapmışsın.
Ama Zeynep hepten ağırsız kal.
Dayanamayısın.
Ağırsız kalayım hepten, gücüm yok.
İyi orayı bir canım. Ben sana diyeyim hep iyi orayı.
Ha, başım.
Gece yemeği yetecek.
Ha, şimdi kalan 5'ten sonra yemeyeyim.
Yani o da yeter. O da sağlık açısından. <coughs> Bu saatten sonra ne yapsam?
Ama hepten öyle sallanayım giderken.
<laughs> Sağlık.
Vallahi ayaklarının üstüne denkleştim.
Ekmeği yedikten sonra güçlü hissedeyim misin kendine?
Biraz.
Güzel. Gel kızım bana. Gel. Bu bir şey var bunda ama.
Ne olacak onda?
Ağlıyor.
Özlüye çakalı.
Mehmet diye acaba çakalım özleyeyim. Mıyık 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 mıyık. Komple evi gezdi ileriye söyleyeyim de.
Sen çakalı mı? Anlamadım.
Evi komple gezdi.
Gezdi mi?
Uşakların yataklarının üstüne bindi. Ben uzalttım böyle.
Ha.
Merak etme.
Kapıları kapalıydı.
Ben açtım bir.
Açık mı bıraktın şimdi bir de?
Ha. Açık bırakmayız.
Çünkü değil mi?
Dimoş giymesin basmasın diye.
Ya yağmur yağıyor, ayakları çamur olur, şey olur.
Ha.
Bulamazsın.
Bulasın ba. Can onlar bulasın ba.
Öyle ya. Allah Allah.
<laughs>
Kokladın mı?
Şuraya geldik. Bak istedi. Dedim can isterse akşam çıkmadı bahçeye.
Ha.
Gitmedi. Şimdi dedim hızlandım. Köşeye kadar vardık döneyim. De buraya geldi senin kapının önüne oturdu. Dedim hadi babaya girelim o zaman. İstemiyor oralara.
O bahçeye gidelim, bizim ablanın bahçesine gidelim, azıcık orada oturalım.
Ve odaydık.
Durdun biraz.
Durdum durdum.
Hı. Sen çakalı mı özledin?
İçeri. Acaba ne oldu acaba bilmiyorum. Mıyık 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 mıyık.
Çakalı çakalı özlüyorum. Nerede çakal? Nerede?
Nerede kuzum çakalı? Çakalı nerede çakalı?
Bir tane göndermeyeceğiz çakalı.
Evet. Biz de çok özledik. Zaten perişan oldu yavrum sıcaklarda o da.
Gel bak, gel bakalım. Gel. Hoppa, ama.
Bak şimdi kucağına istiyor.
Ne?
Dün döndü.
Hasta mı? Sen doktora götürsen mi?
Götüreceğim ya ama hasta değil. Keyfi var. Ama böyle bir şey kaybetmiş de aramış gibi.
Nerede çakal?
Nerede kucum çakal?
Yok çakal, yok yok. Yok çakal.
Göğsünü sev. O şey, öyle seviyor. Hadi bakalım.
Nasıl?
Ha, burasının göğsünü. Göğsünü okşayacağım.
Ağrı mı var senin burada?
Öyle şey midesi mi ağrıyor acaba diyelim. Karnım ağrıyor yok. Kuzum. Aşkım benim. Biz de dedik babaya gelelim birazcık.
Nazar, nazar olmasın.
Ya nazar olmuş köpek. <laughs>
Oluyor öyle de olur. Ne oldu sen?
Olayım öyle kızım.
Daha nasıl? Tuvaleti nasıl?
Normal.
Üzdü beni dünden beri. Çok üzdü.
Ne diyor Zeynep?
Bahçeye kadar geçerdik, bir tur atacaktık kızım.
İstemiyor.
Bahçede ne yapacaksın diye.
Yalnız değil istemiyor.
Yalnız de.
Hı hı.
Olabilir ama iç. Zaten yağmurlu, hani şey yok odada. Oturduk acık bıcım. Yok şey, eve gidelim de biraz iş yapalım.
Nereye?
Boş boş oturacağımıza.
Nereye? Saatte 6 oluyor zaten, 5:30.
Ya. Ben şimdi ne bileyim, yarının yemeğini mi çıkarsam aradan, ne yapsam bilemedim. Ne yemek yapalım?
Bir şey yapmam ama bu sıcaklarda ne yapacağım?
Ay neresi sıcak?
Birazcık leko.
Ama Michael bugün işteyiz ya. Her çıktığımız pauzaya hep yağmur. Şağır şağır. Burada hiç mi yağmadı?
Allah, o kadar burada çiledi saydı.
Ha.
Öyle fazla yağmadı.
Oo, hiç oturacak o banklar falan dışarıda hepsi yaş.
Bilmiyorum.
Ha, inmiyor inmiyor böyle. Dün de istedi sana ama giymedik.
Ha.
Dedim kuzum dedim ne istiyorsun? Odan döndü köşeden.
Ben de uyku basıyor bugünlerde. Ne öyle?
O şey istiyor şimdi bak doğdukça nefes alıyor. Su vereyim mi kuzuma? Su koyalım mı? Hadi bakalım su koyalım biz de birer kahve içelim.
Bir şey yemedim, yemedim mi?
Yok istemedi. Dimoş'un çubuklarından verdim yemedi.
Ne?
Geçer inşallah.
Doldurdum çanağını. Sulu yemekle onu seviyor.
Gördüm.
Ama ben çorba şeyden gelince dükkandan eve geleyim dinleneyim biraz.
Çorba mı o ne o?
Öğlen oraya gidince dokurusundan pek istemeyeyim, onu yerim.
O kuruyu beğenmiyormuş. O ablam öyle dedi. Kuru mamayı. Hani yok ver de hani çok öyle iştahlı yemiyor.
Vermiyor.
Onu dedi bir başka çeşit almıştı ablam. Bir yaşını geçti ya. O eskiden ona junior alırdı bebek maması.
Evet.
Şimdi bu herhalde tadı başka. Bunu o kadar güzel yemiyor dedi ablam. Ondan.
Ama bir şey yokken yiyerim.
Bir şey yok yiyecek bir şey yok ki ayaklarımı bile yiyecek onlar benim.
Evet.
Ya nazlanıyorlar.
Oynama istiyorlar diyorlar gitti. Dima devireyim, mao yapıyor.
Oyuncaklar koymuşsun orta yere.
Diye.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Toplu oynuyoruz, toplu.
<laughs> Ay Michael sen kendine video yapsa da çok merak edeyim nasıl oynuyorsun.
Yaptım da, doğru video yaptım onu ama nasıl şeyde.
Ona yapıyorsun. Ben seni görmeyi isteyeyim. Ben onu bileyim.
Ha, bensiz.
Kendine çekeceğim böyle.
Ay bugün kendimi çekeyim. Ben kendi kendimi nasıl çekeceğim şimdi? Allah Allah.
Kahve içelim kahve. Hadi.
Hadi yap kendine kahve.
Dur kızım. Biz hala dolanıyoruz kızımla. Ay annemden çıktık. Dedim bir deneyeyim belki şu yukarılara gelir. Anıtın yanına gidelim bir tur atalım. Geldi. Ne hoş. Şöyle göstereyim. Spor yapalım biraz. Şu merdivenleri bir tırmanalım. Oh. Değil mi kızım?
Hadi bakalım. Hadi yürüyelim. Kasabamıza bir yukarıdan bakalım. Şöyle manzaranın tadını çıkaralım. Bankta oturalım 2 dakika. Sonra dönüyoruz. Midesi mi ağrıyor acaba? Ot yiyor ya. Siz de yazmışsınız. Yazmıştınız. Böyle böyle işte. Karnı midesi ağrınca böyle yapıyor diye. Köpekler. Güzel kuzum benim. İyi babusu iyi geldi kuzuma. Keyfi yerinde. Kız girme şimdi oralara, dolanacaksın. Neyse taze ot bulduk. Yiyelim gideceğiz. Manzaramızın güzelliğine bakar mısınız? Ay güneş bir çıkıyor bir kapatıyor ama çıktığında da ısıtmıyor. Keşke ısıtsa. Kızım gel şuradan bir bakalım 2 dakika. Şu banklara bir oturalım. Ay, kilisemiz de orada. Nereye gidiyorsun? Hemen gitmeye. Hemen. Hemen. Gidecek o. Ay çok güzel. Maşallah havamız da çok güzel serin. Gidelim mi? Hadi gidiyoruz biz. Hemen dönüş yoluna girdik. Yok canı ne isterse onu yapıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Pufim ne derse o. Hadi kızım. Mehmet de çok haklı. Ben gidiyorum diyorum Pufi'yi gezdirmeye. Hadi git de diyor, o biraz seni gezdirsin. Dedim öyle. Çünkü o nereye isterse biz oraya gidiyoruz. Hiç zorlamıyorum. <laughs> Öyle canlarım, gideyim şimdi eve. Var daha 1,5 saat. Ya bir şeyler hazırlarım. Ya o arada video editlerim falan. Akşama gelince de yüklerim. Ben de günler böyle gelip geçiyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.